Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Canlar, benden çok istemişsiniz. Şimdi üçüncü kişiler ne durumda diye bir açılım yapıp bakacağım. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Bakalım üçüncü kişi ne durumda? Yani burada tamamıyla üçüncü kişiye bakacağız. Hani aklımızdaki kişiyle aramıza giren üçüncü kişi ne durumda? Neler hissediyor? Şöyle bir bakalım nasıl bir enerjide. Muhareke kartıyla verdi. Finansal olarak anlaşmaların iptali, ilişkilerde kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıkları. Yani bu üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle finansal olarak anlaşmaların iptaline artık son vermiş. Yani şöyle, finansal olarak yaptığı bütün anlaşmalar iptal. Yani aralarında parayla alakalı herhangi bir anlaşma, herhangi bir şey olduysa şu anda finansal konulardan dolayı birbirlerine çok kırıcı sözler söylüyorlar. Kavgalar var, fikir ayrılıkları var. Üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi para da para diye yemenin peşinde. Parayla alakalı kavgaları var gündemlerinde. Ay kartıyla gelmiş. Bilinçaltı korkularımızı keşfetmek, korkak adımlarla ilerlemek, annelik, anaç hareket etme içgüdüsü. Eğer demiş bu kart destedeki herhangi bir kartın yanına düşmüşse korkuların ne olduğunu gösterir. Yani şöyle, üçüncü kişinin korkuları var. Üçüncü kişinin korkuları da nedir dersen bu finansal durumla alakalı. Yani üçüncü kişiler kolektif enerjilerde şu anda yoğun derecede büyü yaptıkları için yani bu büyüye de bir yerden sonra para dayanmaz. Ben mesela hani kendim de böyle korumalar yapıyorum. Bir aylık koruma yapıyorum. O bir aylık korumada bu üçüncü kişinin maddi, manevi bütün finansal kaynaklarını çökertiyoruz. Bazen bir ayda, bazen ikinci ayda çökmüş oluyorlar. Çünkü böyle hani şöyle bir durum var. Sürekli büyülere para dayanmaz. Yani büyüler de bir yere kadar. Bir yerden sonra artık para dayanmaz büyülere. Sürekli büyü yapa yapa yapa. Şimdi de diyor ki aklınızdaki kişiyle böyle bir kırıcı sözlerin içerisine düşmüş. Kavgalar var, fikir ayrılıkları var. Bu fikir ayrılıkları, kavgalar tamamıyla parasal kaynaklarla alakalı. Yani parayla alakalı anlaşamadıkları konular var. Hastalık vermiş. Sağlıkla ilgili problemler, çocukluktan gelen psikolojik travmaların bugüne yansıması. Şimdi bu üçüncü kişi çocukluktan gelen travmalara sahip olan bir kişi. Yoğun derecede psikolojik problemleri var, travmaları var. Kendi iç dünyasında parayla alakalı korkuları var. Yani bir kıtlık var, böyle bir hastalık var. Zor zamanlardan geçiyor. Yani bu üçüncü kişi hiç iyi değil şu anda. Hastalıklarla belki boğuşuyor. Devam bakalım üçüncü kişinin durumu nedir diye.
Dedikodu çıkmış. Kişilerin senin hakkında söylediklerini işitmek, çevre yüzünden ilişkinin bozulması. Şimdi bu üçüncü kişinin, aranıza giren bu üçüncü kişi var ya, aklınızdaki kişiyle arası bozulmuş. Çünkü dedikodular almış gitmiş başını. Çok fena halde çevreden böyle dedikodular duyuyor. O dedikodular da bu üçüncü kişinin aklınızdaki kişiyle yani büyük kavgalar, kırıcı sözler yaşamasına sebebiyet veriyor. Yani üçüncü kişi bu dedikodular yüzünden hastalığa düşmüş. Örtünme kartıyla devam etti kartta. Biraz kendi başına kalmalısın ve yalnızlığın tadını çıkartmalısın demiş. Sahte kalabalıklardan uzak dur. Yani şu anki enerjide üçüncü kişi tamamıyla kendini kalabalıklardan gizliyor. Çok mutsuz, çok halsiz, çok bitkin, çok yorgun ve bunu da herkesten örtüyor, gizliyor yani. Azrail kartıyla geldi. Ölüm meleği kapıda demiş. Her ölüm yeni bir başlangıç, yeniden doğuş demektir. Bir şeyler sona erecek, bir tehlike var. Yani bu üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle büyük bir tehlikenin arefesinde. Çünkü ilişkileri böyle bıçak sırtında. Ha bittiler ha bitecekler. Cinsellik kartıyla böyle devam ediyor kart. Seni istiyor ama neden? Bu sorunun cevabını ikimiz de biliyoruz. Cinsellik ve tutkular için seni istiyor. Buna hazır mısın demiş. Yani bu aranıza giren üçüncü kişi aklınızdaki kişiye diyor ki bu insan beni cinsellik için kullanıyor dediği bir enerjide. Hani aşk için üçüncü kişiyle olduğunu zannetmiyor. Teslim ol dedi kartta. Bazı şeyleri değiştiremeyeceğini kabul et. Bu sınavdan geçmek istiyorsan durumu kabul et ve biraz dinlen demiş. Yani üçüncü kişinin aklınızdaki kişinin onu kullandığını, onu bitirmek istediğini, artık ilişkilerinin son bulduğunu kabul etmesi lazım. Yedi ölümcül günah demiş. Günah sana tatlı geliyor veya aklındaki insana her iki durumda da davranış şekilleri kontrol edilmeli demiş. Yani ya aklınızdaki kişiye bu üçüncü kişiye işte böyle günah davranışlar, günah hareketler tatlı geliyor. Ama bu davranış biçimi yanlış. Yani burada üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle alakalı çok büyük sorunların merkezinde. İyi değiller. Araları fena. Şöyle bir devam bakalım enerjilerine. Bakalım üçüncü kişiler ne durumda? Benden çok istiyorsunuz hani sadece üçüncü kişiler ne durumda bakar mısınız diye. Ben de sizi kırmadım. O yüzden çekiyorum bu açılımı sizler için. Merak ettiğiniz için. Şöyle bir akabinde devam bakalım. Ay kart da kendine attı zaten. Bakayım hangi kart atmış. Bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum dedi. Yani üçüncü kişi aklınızdaki kişinin ona olan aşkını haykırmasını bekliyor da aklınızdaki kişi aşık falan değil. <laughs> Tamamıyla orada finansal çıkarlar söz konusu.
Sen her zaman ve daima sadece ve sadece bana aitsin diyor. Yani üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi hala böyle sahiplenmenin peşinde. Hala diyor ki yani bana aşkına aykır. Bana aitsin. Benden başkasıyla olamazsın. Şizofren kafayı yemiş. Bana şimdi şu anda gelirsen kapım sana hep açık. Bakın üçüncü kişi ne halde diyoruz? Üçüncü kişi yani varsa yoksa aklınızdaki kişi kapıları açmakla meşgul. Şeytanlık peşinde. Diyor bana şimdi şu anda gelirsen kapım sana hep açık demiş. Kapıları açık bırakıyor üçüncü kişi aklınızdaki kişiye. Devam bakalım. Seni ben senelerce belki de kendime bile itiraf edemeden sevdim. Gizlice ve aşkını bir sır gibi sakladım kendimden bile. Yani üçüncü kişi aklınızdaki kişiye bazıları aşık olabilir. Bazıları tamamıyla böyle çıkar ilişkisi olabilir. Sürekli her gün her yerde adını duyuyorum ya da adın yazıyor. Benim gittiğim yerlerde, izlediğim film sahnelerinde ve oynayan kadın karakterlerin isimlerinde bunun nedenini bulmaya çalışıyorum. Yani üçüncü kişi hala aklınızdaki kişiyle zannediyor ki bir bağlantının ortasında işte kader de yazmış gibi böyle kendi kendine kandırdığı bir enerjiye sahip. Yani böyle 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 kendini avutuyor üçüncü kişi. Bir devam bakalım enerjisine, başka orada neyi bilmemiz gerekiyor? Aklınızdaki kişi üçüncü kişi ile hani nasıl bir durumda? Üçüncü kişinin enerjisi nedir aklınızdaki kişiye karşı veya sizlerle alakalı? Amacı ne, ne yapmaya çalışıyor? Şöyle bir devam bakalım. Gösteriş yapmak dedi. Bir çevreye ait olduğunu göstermek, topluma göre davranmak, kibir, dedikodu, boşa harcanan zaman, partneri aracılığıyla gösteriş yapmak, böbürlenmek. Şimdi bu üçüncü kişinin tam olarak da size yaşattığı durum bu. Bak gösteriş yapıyor. Halbuki aklınızdaki kişiyle hiç iyi değil. Yani birbirlerini yiyorlar, ilişki bitmiş gitmiş, yok olmuş. Aralarında bir ilişki yok. Çünkü ölüm kartı Azrail kartıyla verdi. Ama üçüncü kişi varsa yoksa bakın buradaki kartın da dediği gibi gösteriş yapma peşinde. Bir çevreye ait olduğunu göstermek, topluma göre davranmak, kibir, dedikodu. Zaten dedikodu kartıyla gelmişti. Yani dedikodulara karşı diyor ki hani biz yıkılmadık, ayaktayız. Partnerimle hala yan yanayız. Yani partneri aracılığıyla gösteriş yapıyor, böbürleniyor. Yerseniz tabii. Kendi kendini kandırıyor. Melek kartıyla gelmiş. Yüksek bir ruh enerjisi, tanrısal frekansla bağlantıya geçmek, güçlü sezgiler, rüya, arınma, tarolog bir kadın, zor günlerin geride kalması. Üçüncü kişi çok net söyleyeyim. Tarolog bir kadından bir tarot açılımı almış. Bakın tarolog bir kadın diyor burada. Üçüncü kişiye bakıyoruz da ne yapıyor diye. Yani yüksek bir ruh enerjisinden haberler alıyor. Ama bu şey böyle büyü müyü değil. O da tarotun peşinde. O da tarot baktırıyor. Tanrısal frekansla bağlantıya geçmek dedi. Güçlü sezgiler, rüya, arınma, tarolog bir kadın, zor günlerin geride kalması. Yani bu üçüncü kişi de gidip tarot seansları alıyor, bilginiz olsun. Tarolog bir kadından, bir kadından yani tarot bakan bir kadından gidip tarot seansı almış, tarolog kadın olarak verdi. Devam bakalım.
Ay, elimi bir şöyle kremleyeyim. Arada elim çok kuruyor. Kartları böyle şey yaparken, dağıtırken elim çok kuruyor. O yüzden bir kremimi süreyim şöyle. Saat sabahın 5.30, 5.26 şu anda. <laughs> Ben sizlere açılım yapıyorum. Bakalım ne çıkacak. Şöyle ay. Yaralayıcı sözler, iftira, küçük düşürme, dedikodu, saldırganlık. Bakın hep konuları dedikodu. Yani bu üçüncü kişinin aklınızdaki kişiyle dedikoduları susturmak namına yaptığı bir gösteriş havası var. Bir gösteriş budalası gibi davranıyor böyle. Hani varsa yoksa böyle bu dedikoduları susturmanın peşinde bu üçüncü kişi. Çünkü yaralayıcı sözler var. Bakın iftira, küçük düşürme, dedikodu, saldırganlık, cezalandırma, tartışmalar, duygusuz can yakıcı ifadeler. Yani bu üçüncü kişi aklınızdaki kişinin bu dedikodulardan dolayı çok fena halde canını sıkmış, canını yakıyor. Şöyle bir devam bakalım karta. İtiraf geldi. Pişmanlığı dile getirmek, bir duygunun ağırlığından kurtulmayı istemek, bağışlanmayı dilemek, sır saklamak veya itiraf etmek. Yani burada bu aklınızdaki kişi üçüncü kişiye artık sizinle olan bağlantısını muhtemelen itiraf edecek. Çünkü aralarında çok büyük felaket kavgalar var. Birbirlerini kırıp döküyorlar. Bu üçüncü kişi, ha şimdi anladım olayı. Bu üçüncü kişi yani aklınızdaki kişiyi küçük düşürüyor, iftira atıyor. Bak dışarıya karşı hani gösteriş yapmak dedi ya. Partneri aracılığıyla gösteriş yapıyor, böbürleniyor. İşte partnerim yanımda, hala dizimin dibinde. Biz yan yanayız, ayrılmadık, hiçbir kuvvet bizi ayırtamaz diye bir imaj veriyor, dedikoduları sustursun diye. Ama eve gittiği zaman kediyle köpek. Yani bu üçüncü kişi. Çünkü partneriniz artık yani bu konuyu itiraf etmek zorunda kalacak. Sizi bilmiyorsa veya biliyorsa bile hani sizinle alakalı durumu artık aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiye itiraf edecek. Pişmanlığı dile getirmek, bir duygunun ağırlığından kurtulmayı istemek, bağışlanmayı dilemek, sır saklamak veya itiraf etmek. Şurada merak ettim. Orada bir itiraf var ya. O itiraf neyle alakalı onu merak ediyorum. Bakalım o itiraf neyle alakalıymış. Orada bir itiraf var. O kimin itirafı ve o itirafta neler var? Ne çıkacak yani? O itirafın konusu ne? Ona bir bakayım. Ben aklınızdaki kişinin itirafı olarak hissediyorum ama şöyle bir bakalım. Oradaki itiraf konusu nedir? Altın kafes, ilişkide tutsaklık yaşamak, neşenin kaçması, keyifsizlik, boyun eğmek, güvenin azalması. Hah, tam olarak bu işte. Aradığım cevap, tamam anladım. Şöyle. Burada hani itiraf kartıyla dedi ya. Ay.
Pişmanlığı dile getirmek, bir duygunun ağırlığından kurtulmayı istemek, bağışlamayı dilemek, sır saklamak veya itiraf etmek. Aklınızdaki kişi diyor ki, bu üçüncü kişiye söylüyor. İlişkide diyor ben kendimi tutsak yaşamış gibi hissediyorum. Neşem kaçtı, keyifsizim. Sana tamamıyla boyun eğdim ama sana da güvenim azaldı. Senin bana güvenin azaldı, benim de sana güvenim azaldı. Aklınızdaki kişi size olan aşkını itiraf edecek. Çok net. O kadar nokta atışı geliyor ki. Yani birebir bildiğim bizzat nokta atışı geliyor kartlar. Yani aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiye karşı artık yani her şeyi itiraf ediyor. Onunla yapamadığını, bu ilişkide tutsak gibi hissettiğini, tamamıyla üçüncü kişiye boyun eğdiğini ama acı çektiğini, böyle tutsak gibi esir hayatı gibi yaşadığını ve keyfinin kaçtığını artık söyleyecek. Yani aklınızdaki kişi diyecek ki üçüncü kişiye, sen benim keyfimi kaçırıyorsun, ben hayattan tat alamıyorum seninleyken, sen benim bu hayatımın en büyük belasısın, en büyük lanetisin diyecekmiş. Bunun sinyalleri geldi. Devam bakalım el ele. Sohbet çok tatlı, bir bakalım neler oluyor. <laughs> Siz çok merak ediyorsunuz ya, ben de çok meraklıyım hayatıma. Ne oluyor ne bitiyor hemen öğrenmem lazım detayları. Şimdi anahtar kartıyla geldi. Şimdi burada aklınızdaki kişi girdiği bu hapis hayatından ve bu yalnızlıktan kurtuluyor, ilerleyecek. Bir çözüm arayışı içerisinde ya aklınızdaki kişileri ya ben itiraf edeceğim. Aradığı anahtar, aradığı çözüm de burada pat diye gelmiş. Yani aklınızdaki kişi artık diyor ki ben itiraf edeyim lanet gelsin diyor. Yani ben aşığım ama sana değil bir başkasına diyor. Muhtemelen size aşık. Üçüncü kişiye de bunun itirafını yapacak, kurtulacak artık. Diyecek bu yük bende kalacağına, hani beni yakacağına seni yaksın. Söyleyeyim sana dert olsun diyecek aklınızdaki kişi. Devam bakalım. Kale demiş. Yani aklınızdaki kişi sizinle barışacak ve bu barış çok yakında sağlam temelli adımlarla gelecek. Çünkü niye derseniz aklınızdaki kişi, hani bu üçüncü kişinin enerjisine bakıyoruz ya ne haltlar yiyorlar diye. Üçüncü kişi artık <coughs> aradığı cevabı, aradığı soru işaretlerinin hani anlamlarını buluyor. Aklınızdaki kişi itiraf ediyor. Diyor ben seninle mutsuzum. Çünkü üçüncü kişi hastalıktan kıvranıyor. Hastalıklara düşmüş. Bakın iyi değil üçüncü kişi. Yani aklınızdaki kişi de diyor ki artık söyleyeyim rahatlayayım yani ben seni istemiyorum. Ve kale gibi sağlam gitmek istediğim, <clears throat> barışmak istediğim biri var diyor. O muhtemelen biri sizsiniz. Ay bir su içeceğim şöyle. Boğaz çakrası tıkanmış, ben de tıkadım. Şimdi burada elmas kartıyla da geldim. Burada artık yani somut adımlar atılacak. Aklınızdaki kişi özür dileyecek. Özür dilerim diyecek. Ben artık yapamıyorum. Ben aşk istiyorum. Sevdiğim tarafa doğru gidiyorum. Ben sana aşık değildim. Seni istemiyorum. Seninle yapamıyorum. Seninle kendi altın kafese koymuşlar gibi. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım ah vatanım demiş. Aklınızdaki kişiyi de üçüncü kişiyle bu altın kafese koymuşlar. Ah aşkım ah aşkım diye ağlıyor yani. Yapacak bir şey yok.
Burada derviş kartıyla geliyor. Yani bu derviş de artık şöyle. Aklınızdaki kişi bütün gerçekleri bu üçüncü kişiye takır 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 söyleyecek. Yani diyecek ki benim gelecek planlarımda sen yoksun. Sen yoluna, ben yoluma diyor. Durum onu gösteriyor. Şimdi burada hani üçüncü kişinin tutumunu değiştirmesi lazım. Eğer bunu başarabilirse hani zafer yolda, ama üçüncü kişi bu tutumunu değiştiremeyecek. Hani her zaman alttan alıyor alttan alıyordu ya, şimdi hastalık kartıyla geldi. Artık hastalıklar var. İlk başta da ne söyledi üçüncü kişi? Aklınızdaki kişiyle çok büyük böyle bakın kılıçlar çekilmiş. Kediyle köpek gibi birbirlerini yiyorlar. Yani üçüncü kişi zaten bu parasal konularla alakalı çok hayli hayli fazlasıyla, yani her zamankinden olduğu kadar çok aklınızdaki kişinin üzerine gidiyor. Yani para da para, para da para. Aklınızdaki kişi de diyor ki yeter yani. Bu kadar para nereye gidiyor? Kaynağı nereye, hani bu nereye veriyorsun? Tabi bilmiyor ki bu üçüncü kişi büyücülere yatırıyor. Benim işte bir tane danışanım söyledi bugün, o benim aklıma getirdi Arzu. Bak o kadar seanslara giriyorum. Aklındaki kişiye demiş ki bizim Arzu. Sen demiş hani bunlar da şey yasak aşktalar. Demiş git bak bakayım şey aklındaki kadının şey hayatındaki kadına. Onlar da evli yasak aşkta. Demiş sen o evli olduğun kadının git hesap dokümanlarını bir çıkart bakayım. Bu para nereye gidiyor? Ne kadar para geliyor, ne kadar gidiyor, o paralar nereye gidiyor? Sen bir demiş git araştır. Şu hesap dokümanlarını bir çıkarttır demiş. Oradan aklıma geldi. Yani burada demek ki aklınızdaki kişi de bu üçüncü kişinin belki hesap dokümanlarını, bakın kağıt kürek havada uçuşuyor. Belki hesap dokümanlarını hani istemiştir, bakmıştır, kontrol etmiştir. Bakmıştır para hep tek bir kişiye gidiyor. O da muhtemelen büyücüdür. Büyücülere gidiyordur. Yani oradan aklınızdaki kişiyi çıtlatabilirsiniz. Hani işte hayatındaki kişi sana büyü yapıyor. Onun hesap dokümanlarını şöyle bir kontrol et bakayım. Hani bu para nereden geliyor, nereye gidiyor, bu hesaplar, hesap kitaba bir otur bakalım demiş. Arzu'nun hesabı yani vallahi dediği gibi o oradan aklıma geldi. Onun dediği gibi yani aklınızdaki kişiye sizler de derseniz hele şu bakayım hayatındaki kadının bir hesap dokümanlarını bir çıkarttır, bir kontrol et bakayım bu paralar nereye gidiyor. Çünkü bakın bu üçüncü kişi para da para diye aklınızdaki kişiyle tek derdi, tek savaşı para. Diyor ki bana para lazım, para ver. O da aklınızdaki kişi de vermiyor. O yüzden de ilişkide böyle kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıkları kol geziyor. Yani varken vermiyor. Çünkü elmas kartıyla verdi. Bakın aklınızdaki kişide para var. Elmas çünkü parayı temsil eder, zenginliği ifade eder. Somut adımlardır. Ama aklınızdaki kişi diyor ki ben bu parayı diyor sana vermem artık. Sevdiğim insanla, aşık olduğum insanla gider bu parayı yerim. Elimdeki bütün yani İşte ne kadar parası varsa, mesela maaşı mı var? Hani bütün parayı gider aşık olduğum kadınla, aşık olduğum erkekle yerim diyor. Sana da bu saatten sonra zırnık koklatmam diyor. Bunların kavga sebepleri, bu üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle tek kavga sebebi para. Diyor bana para ver sesimi keseyim. Para vermezse yani aklınızdaki kişiye hakaretler, küfürler, kırıcı laflar, bakın kavgalar, fikir ayrılıkları, kılıçlar çekiliyor böyle. Para verince susuyor bu üçüncü kişi. Parayı alamadım böyle kılıçları çekiyor hemen. Savaş. Yani aklındaki kişi erkekse de kadınsa da aranıza giren üçüncü kişi varsa araları iyi değil. Üçüncü kişi böyle para para diye aklınızdaki kişiyle böyle büyük kavgaların peşine düşmüş. Tek kavgaların sebebi para. Evet arkadaşlar, üçüncü kişinin ahvali bu şekilde. Yani ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.